Canım hadi iyi çalışmalar.
Hadi bakalım sen de dikkatli dikkatli git, tamam?
Bay bay.
Bir de şu bütçelere bakacaktık beraber.
Onları sonra bakacağım. Hülya, nasılsın? Nasıl, büyüyor mu minik?
İyiyim valla. İşte dünyaları yiyorum Ceyda'cığım. Büyüyordur inşallah.
Büyüyordur, büyüyordur.
Ay neyse sen bebeği boş ver de.
Ben bir gelsene şuraya.
Canım, ben geçen yine bir çorbacıya gittim. Orada böyle Ayşe ile Kerem'e rastladım. Ayşe boşanacağım falan dedi.
Öyle mi?
Ha, öyle. Kerem böyle olayın üstünü kapatmaya çalıştı ama ben duydum. Eminim. Senin kulağın deliktir. Duydun mu öyle bir şey?
Hülya, benim bir şey söylemem doğru olmaz. Bence en iyisi sen evdeyken onları daha dikkatli izle. Belki ilginç bir şey görüp duyabilirsin.
Hmm, öyle mi?
Şşş. Benim şimdi gitmem gerek. Mini'yi de öpüyorum.
Ay acaba ne duyacağım? Çok heyecanlı. <clears throat>
Ha bir dakika, bir dakika. Ceyda Hanım, e, baskıdan bin tane olmazsa olmuyor mu diye soruyorlar.
Bir aksilik çıktığını söyleme şimdi bana.
Ne diyeyim peki?
Bin tane olacaktı. Hı?
Doğru.
Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Çünkü bu proje harika olacak. Muhteşem olacak.
Saat yirmi iki sıfır sıfır. Ayşe eve geldi. Kerem yok. Bitmiş bunlar ya. Ne yapıyor bu be? Koltuğu tokatlıyor.
Ne yapacaktı Ayşe? Ha? Sana ilanı aşk mı edecekti? Gerçekten benim mi ol, eşim ol mu diyecekti? Başka ne yapacaktınız? Sonsuza kadar mutlu mu yaşayacaktınız? Bir daha beni asla özlemeyeceksin. Asla özlemeyeceksin Kerem. Çünkü sana güvenmeyi aklımdan bile geçirmeyeceğim.
Hülya!
Ay Samet.
Canım hadi yatmaya gitmeyeceğiz mi?
Samet gel gel izlesene şunları.
Ne? Hülya olur mu öyle şey? Niye izleyelim ya?
Samet bunların arası öyle böyle bozuk değil. Bak ben içeriye giriyordum bir ses duydum. Dedim bu ne? Bir baktım ki Samet Ayşe deliriyor. Koltuğumu tokatlamadı dersin, kolyesini mi fırlatmadı dersin. Samet çok kötü.
Hülya Sultanım hadi diyelim ki dediğin gibi oldu. Ama bizim üstümüze vazife değil ki. Hadi gidelim gel.
Samet sen beni dinlemiyor musun? Ayşe çok üzülmüş diyorum.
Neyse yani biz kendi işimize bakalım. Hadi bizim yapacak çok şeyimiz var. Odamıza gidelim. Aha.
Saklan saklan gel.
Kerem'in arabası.
Saat kaç?
Saat yirmi iki sıfır beş.
Heh. Saat yirmi iki sıfır beş. Kerem eve geldi. Samet gel şuradan bakalım ne konuşuyorlar. Gel gel.
Geldim geldim.
Ayşe senden çok özür dilerim.
Kerem, ya birazcık utandığına dair bir işaret olsaydı bu özür yerine geçerdi zaten.
Haklısın ne desen. Ama işte çok önemli bir şey çıktı.
Ne çıktı Kerem? Ne oldu?
Restoranda birisi fenalaştı. Alerjisi varmış.
Dur dur. Sen hiç şey yapma. Sen sakın söyleme, ben tahmin edeyim. Bir kadın fenalaşmıştır. E tabii senin de kadınlara zaafın olduğu için öyle beni orada bırakıp gitmek zorunda kalmışsındır.
Ölüyordu kadın, ne yapsaydım?
Ya Kerem, ben senin doğru söylediğini bilsem, ya ben kadın yerine teşekkür edeceğim sana. Ama yeter artık ya, ben sana inanmıyorum ki.
Ay Samet resmen yemeğe götürüp bırakıp gelmiş kızı. Bunlar hiç normal değil.
Öyle yemeğe götürüp bırakmak olur mu? Haklısın sen. Ben gideyim konuşayım, beni dinler o.
Samet ne yapıyorsun? Ne diyeceksin ha? Bahçeden sizi dinliyorduk mu diyeceksin?
Olmaz değil mi?
Samet, bak neden sonuç ilişkisi kuramamanı geçtim. Bari asıl konuya odaklan.
Tamam. Sen sinirlenme. Odaklanacağım. Bak ben de dinliyorum, tamam mı? Sinirlenme.
Kanıtlarsam kendimi affettirebilecek miyim?
Nasıl kanıtlayacaksın? Ha, gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Yani kadına suni teneffüs yaparken ne yaptın? Numarasını mı aldın? Fotoğraf mı çekindiniz?
Ne yapacaksın? Beni kadın yanına mı götüreceksin? Kerem kadın yanına gitsek ne olacak? Yani beni onun yanına götürsen ne olacak? Senin söylediklerin aynını mı söyleyecek? Eğer öyle bir şey olsa o zaman gelirim ben özür dilerim senden.
Şimdi onun yanına götürme gibi bir durum yok.
Kerem biliyor musun ya hayatımda aldığım en yanlış karardı seninle o yemeğe çıkmak. Hayatımda aldığım en doğru karar da senden boşanmak olacak. Dikilme başımda yatıyor.
Duydun mu Samet, duydun mu?
Duydum Hülya'm, duydum.
Samet, bak konu Yelda Melda değil, bunlar boşanıyorlar. Bizim bir şey yapmamız lazım.
Ay Hülya, boşanmasınlar ya, bir şeyler yapalım biz.
Bizim net bir kanıta ihtiyacımız var. Unutma, apaçık bir gerçek saklanamayacak kadar zor bir şeydir.
İyi güzel söylüyorsun da Hülya'm, yani konuşayım diyorum izin vermiyorsun. E biz nasıl öğreneceğiz?
Sen o işi karına bırak. Artık kirli ittifaklar yapmanın zamanı. Bakalım Ceyda buna ne diyecek?
Ne diyecek?
İşte ben de onu soruyorum. Bakalım ne diyecek?
E hadi gel gidelim biz.
Samet ne yapıyorsun? Önlerinden mi yürüyeceğiz ha? Gel buradan çaktırmadan.
Haklısın hadi. Gel gir koluma.
Pike nerede? Bulamıyorum da.
Nereden bileyim Kerem? Yerindedir yani. Bana niye soruyorsun?
Bakıyorum yok işte.
Yani öyle gözünün ucuyla baktıysan yalandan her zaman yaptığın gibi bulamazsın tabii. Her zaman durduğu yerdedir işte. Aç bak.
Haklıymışsın. En alt çekmecedeymiş.
Ya ben sana söylemiştim değil mi? Kerem ne dikiliyorsun başımda ya? Gidip yatsana.
E bağırıyorsun şimdi. İstersen bir de al ayağının altına ez beni.
Artık o kadar önemli bile değilsin benim için.
Ha bir aralar önemliydim.
Yani her canlı kadar işte. Ne?
Her canlı kadar ne demek? Kaplumbağa kadar mı, sinek kadar mı, hangisi? Anlaşıldı. O bile değil. Amip kadar.
Sen o kadar önemli olmayı hak ediyor musun acaba Kerem Efendi? Bir bunu sorsana kendine.
Haklı abi kız. Hak etmiyorum. En azından çıkmam lazım deyip çık değil mi?
Ama hata bende. Bir kuğu gördün diye hemen inandım prenses masallarına.
Sen öyle gözümün içine bakmışken ben nasıl gerçeği söyleyeyim?
Çok belli ettim mi acaba? Ettim. Ay can atıyormuş gibi ya. Of.
Yok yok, yine insaflı davrandı. En azından bir canlı dedi. Onu da demeyebilirdi.
Kerem ne bakıyorsun bana ya? Gıcık ettin beni. Gidip yatar mısın? Git üstünü değiştir. Bir şey yap. Ne bana bakıyorsun?
Amip de bir yerde önemli.
Alo? Ben baskıların son durumunu merak etmiştim. Hazır olacak değil mi tişörtler? Güzel. Özel bir seri daha istiyorum. Yalnız rakamlar konuştuğumuzdan farklı. En azından şimdilik. Yapabilir miyiz? Teşekkürler.
Ceyda Hanım, beni mi çağırdınız?
Feza, bu checklist'teki her şey tamam mı?
Tamam Ceyda Hanım, siz hiç merak etmeyin. Tasarımdaki motifler değiştiği için ayarlamalar biraz daha zaman aldı ama yetişir.
Bu motif çok daha iyi olacak. Bak bu proje bizim için çok önemli. Son kontrolleri sana verdim. Kesinlikle hata istemiyorum. Her şey mükemmel olmalı, tamam mı?
Biliyorum Ceyda Hanım ama gerçekten siz rahat olun, her şey kontrolüm altında.
Hadi bakalım.
Ceyda'cığım.
Aa, Hülya. Bu ne sürpriz?
Sürpriz değil tatlım. Koşullar diyelim.
Koşullar.
Ceyda'cığım, biz seninle aynı yolun yolcusu sayılırız. Sadece vagonlarımız farklı.
Bak bu benzetme çok hoşuma gitti.
Benim de o yüzden. Neyse, dediğini yaptım. Genç aşıkları izledim.
Ve?
Haklıymışsın. Hiç de öyle dışarıdan göründüğü gibi değiller.
Evet, anlamıştım. Ama benim esas anlayamadığım Ayşe nasıl oldu da bir anda ortaya çıktı.
Ay nasıl olacak canım ya? Kerem bulmuştur onu. Ama son gülen Ayşe oldu.
Hülya, kendine esas sorman gereken soru şu. Ayşe ve Kerem ne ara aşık oldular da ne ara evlenme kararı aldılar? Yani hiç hayatımızda olmayan Ayşe.
Nasıl oldu da böyle birdenbire hayatımızın orta yerine düştü? Bu peri masalı gibi görünen evlilik. Ne oldu da böyle kapalı kapılar ardında boşanma noktasına kadar geldi? Hı?
Ay Ceyda ne kadar heyecanlı. Sen böyle anlatınca bir de iyice şey oldu. Sırlarla dolu bir şey bu. Dizi gibi. Acaba finalde ne çıkacak?
Bu işi sadece tek bir kişi çözebilir.
Ben mi?
Muhsin amca. Ama ona nazik anlatmak gerek. Ufacık şüphelenmesi yeter. Biraz şüphelenirse bu işin peşinden gider ve sonunda düğümü mutlaka çözer.
Acaba sonunda neler olacak? Ee, benim bir Samet'in yanına gitmem gerekiyor. Görüşürüz ortak.
Görüşürüz.
Ya haklısın, haklısın da bak Rasim Usta bu yeni tişört işi bizim atölyelik değil. Heh, tamam bak alınmaca gücenmece yok.
Samet! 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 Ay kapat şunu.
Ha. Ne oldu, sancın mı tuttu?
Benim değil Samet. Gerçeklerin sancısı tuttu. Ha çıktım, ha çıkacağım diye diretiyorlar.
Sultanım ben hiçbir şey anlamadım.
Samet, çok kirli bir oyun var. Ama ben bu oyunu bozarım. Çünkü neyim ben?
Nesin?
Neyim ben?
Çok güzelsin.
Ay teşekkür ederim. Ama çok da zekiyim.
Şimdi sultanım bak ben bu neden sonuç ilişkisini çözmeye çalışıyorum ama sen her seferinde daha zor bir yerden giriyorsun.
Sametciğim ben sana ne dedim? Sen bir şeyi çözmeye çalışma. Sen düşünme. Sen benim dediğimi yap yeter. Hemen Muhsin Baba'ya gidiyoruz. Ayşe ile Kerem'in boşanacağını söyleyeceğiz. Hatta daha fazlası.
Olmaz, olmaz. Öyle şey olmaz. Ya bak bu insanların kendi özel hayatı. Biz karışamayız.
Sametciğim. Canım. Sen bana ne dedin? Ayşe ile Kerem'in boşanmasını engellemek için bir şey yapmamız lazım dedin. İşte Muhsin Baba'ya söyleyeceğiz ki engel olsun.
Heh, bak benim düşünceli karım.
Hadi hemen hazırlanmamız lazım. Çabuk ol, çabuk. Ay, al şunu da.
E, e, gel hadi bakalım.
Gel gel. Çok heyecanlıyım.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?